Sen hep benim yanımda oldun, hep beni korudun. Benim bir çocuğum olsa bütün dünyadan gizlesem bile gelir sana söylerdim. İnan bana abi.
Fırat,
Anne.
gündüz vakti sen işi gücü bırakıp gelmezdin. Ne oldu?
Maliyet raporlarını çıkarmıştım da gece. Unutmuşum, onları almaya geldim.
Neden almak için başkasına yollamadın?
Vaktim vardı. Kendim gelmek istedim. Ne var bunda?
Siz ne konuştunuz Dila'yla? Rapor almaya geliyorsun. Kış bahçesinde ne işin var?
Anne, bağırışmalarınızı duydum. Ne yapsaydım, duymazlıktan mı gelseydim?
Senin bir sıkıntın var, farkındayım. Ben senin gözlerinden anlıyorum sıkıntını.
Hiçbir sıkıntım yok. Ben gayet iyiyim. Sen takma beni kafana, tamam mı? Benim holdinge gitmem lazım. Akşam görüşürüz.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.